Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün közde çay yapıyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yine ortam ve coğrafya burada mevcut. Ee, közde çayımızı yaparken bakalım şu an ne durumda demlenme olmuş. Hemen ya suyumuz neredeyse kaynamak üzere. Ama biz bunu biraz daha hızlandırmak istersek tabii ki bir şeyler yapabiliriz bunun için. Biraz elleme yapalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir toz kalkıyor ama yapacak fazla bir şey yok. Evet, etrafımızda fazla dal da kalmamış. Bununla biraz ateşin içine itmemiz gerekir. Veya bu şekilde etrafını sararak ısının dağılımını yapabiliriz. Bu şekilde e, tüp masrafından kurtulabiliriz. Doğa dostu bir alternatif. Doğa dostu olsa diğer dostu değil biraz, yani duman yiyorsunuz çünkü. Ama her şeye rağmen hayatta kalmak çok güzel bir şey. Bir yerden sonra çok fazla kalori oluyor gerçekten. Sıcaklık yükseliyor. Evet, kaynama sesini artık ufaktan duymaya başlıyoruz. Yaz ayı bir türlü gelmeyecek gibi geliyor. Bugün Nisan son günü olmasına rağmen gerçekten soğuk bir gün geçiyor. Şu an kısa kollu olduğuma bakmayın. Ee, hava soğuk ama e, ateşin başında olduğum için çok ısı oluyor.
Bu lanet şeyi buraya koyalım bakalım. Çayımız neredeyse kaynamak üzere. Biz bunu tekrar bir kontrol edelim. Evet, kaynamış zaten. Suyumuz kaynadığına göre çok sıcak ama be. Artık ufaktan çayımızı oradan çekebiliriz. Evet, şimdi biraz buradan çay alalım. Evet, çayımızı aldık. Evet, kısaca da bir tarif verelim. Kapak kaldırıcı yaptık arkadaşlar. otuz saniye sürmedi. Üzerine çaylarımızı koyuyoruz. Evet, bu zımbırtıları buraya koyduk. Çayımızın biraz hızlı demlenmesi için şöyle iki kere, uuu, shit. Şöyle biraz sallarsak daha hızlı demlenmesi.